Konuşmuyor ki.
Fotoğraf çekmiyorum, video çekiyorum.
Video ha. Ne?
Geçin yanına geçin büyük babamın.
Büyük baba uyuyor, konuşma yok, bir şey yok. Rahat etti.
Uyumak değil de dalıyor, dalıyor.
Ee,
Dalgın duruyor.
Biraz.
Hı hı. Şey olursa beni ara. Gelin beni almaya gelsin. Okudum. Deminden beri okudum epeydi. O, dün okudum, dün hoşuma gitti o.
Geç Gürsel abi, video çekiyorum.
Ha, çekiyor mu? He?
Video çekiyorum, geç.
İşte beni de videoya, benim telefonuma çektirin
Gel.
Ben sana gönderirim sonra ya.
Kalk.
Kalk.
Kalk, kalk bir. Bir kalk.
Video çekiyor.
E tamam çekti sen. Kalk, ben çekeyim.
Sen ayakta.
Ya. Kalk. Ya bir çekilin daha.
Tabii oğlum.
Gel, gelin.
Gelin.
Gel şöyle çek bak. Heh. Canım benim.
Bizi de
Gürsel, dünürler nasıl, iyi yemekler yapmışlar mıydı?
Hele say ne yemeği vardı?
E ne yapıyorum işte abi, birbirimle uğraşıyorum ya. Bak birbirim var ya.
Ya uğraşma kardeş işte ya.
He ya, Kalkmıyor gibi çekeyim seni. Hayır bu yerin yakın.
Gene gelirim.
He?
<laughs> Gene gelir, çekilirim.
Şimdi Hanefi kısımları bak.
He.
Kavurma yapmış, pilav yapmış, dolma yapmış, börek yapmış,
Ay senin baban benim de dedem.
He.
tatlı yapmış.
He, Kısımları on numara, on.
Tam senlik yani. Tam senlik.
He.
E sen ne yapacaksın onları çağırınca?
Vallahi diyorum.
Sen onlara iki kat daha yapmasını lazım.
Allah herkese öyle aileler nasip etsin.
Bir dakika laf dinle bir dur. Şimdi onlar o kadar yaptıysa sen iki kat fazlasını yapacaksın.
Ne diyorsun? Aslanım
Şehir onlardan iyi.
Halit abimi davet edeceksin.
Bak, ben sinirlendirme Gel o sakalı bir okuyayım gel.
Bak Halit abimi davet edeceksin. Ya git Allah aşkına ya.
Gel.
Ya git senden hoca bulur. Sen okuduğun sakaldan ne çıkar ya?
Ya bir de bir gel.
Ula Adıyaman'a gitmiş.
Ya gitsin nereye gider gitsin
Gel.
Kaç kez gittin?
Adıyaman'a.
He?
Üç kez mi?
He.
Ha üç kez gitmiş.
Gel ya buraya gel.
Yok dur.
Yani Ümre'ye gitmiş sayılır. <laughs> Üç kez gitmiş Adıyaman'a.
Bak. Bak.
Dedeni bir sefer görünce gitmiş.
Ama ben bir daha geldim de tamam okuyacağım o zaman.
Yok yok ben okutmuyorum.
Bir daha gel.
Ya Hanifi yarın baktın kesti koç.
Buna ben hiç anlaşamıyorum. Var ya çok. Yılmaz.
Ama sen Hanifi'yle anlaşamazsan hiç kimseyle anlaşamazsın.
Ya.
Çok efendi olan.
Çok aksi ya.
Aksi değil. İyi.
He? Ya.
Ha, iyi.
Zaten iki tane amca var.
Sonra biri de işte 70 yaşında
İki tane amca
Tamam ben gideceğim.
var. Bak,
Bana o kalır.
Aynen.
Bir ayağı çukurda, bir ayakta sürünüyor işte.
Evet.
Kim çukurda ayağı?
Diretiyor yani.
Benim.
Sen hele ona.
Şimdi niye biliyor musun?
O lafı nasıl konuşuyorsun?
Niye biliyor musun?
Yani diyor ki,
Yani
Şimdi niye diretiyor? Gürsel, Gürsel niye diretiyor?
Bir ayağı çukurda ben kalırım diyor.
70 yaşından aşan cennetin bir kapısı direkt açılıyor.
Bak ben sana bir şey diyeyim.
70 yaşını aşarsan.
Şimdi Hakan Can, gel, bir gel.
Sonra bak.
Efendim?
Gel şöyle birbirine de şöyle hatıra.
Babam güzel.
<laughs> Hatıra.
Geç geç sen de geç.
Sen de gel.
Diyorum köyde o aşağı kıra gel okuldan getirmişler bizi aşağı şey o çay aşağı orada.
He.
Öğretmen dedi büyük baban geliyor. Öyle koştu büyük babam da Horasan'dan geliyor. Öyle ayaklarına sarıldı. Büyük babam da bir şeyler almış nasıl? Ya dedi deden geliyor.
Alırdı babam, getirirdi köyde.
Nasıl koşuyor? Küçüğüz tabii o zaman. Hiç unutmam onu. Büyük babam böyle yaz, bahar yani klasik gitmişiz. Büyük babam hemen böyle
Büyük babam siz Ankara'ya gelirdiniz, hep ufadınız, beşizde.
ya büyük babam ya babam canım
Sizi yere giydirdi, yolladı ki buraya. Her sene gelir alırdı, koyar giderdi, alır koyar giderdi.
ya büyük babam.
Büyük baba kötü insan değil, büyük baba.
Gel çek.
Büyük babasını çok sever ha Alparslan.
Bir daha öp Gürsel abi.
Bir daha öp.
Gelmekten yollar asfalttan yıprandı.
Bir daha öp almadı.
Çıkmamış, görsün.
Şimdi ben size bir şey diyeyim mi?
Çıkmamış.
Büyüğünü bilmeyen Allah'ını bilmez. Her kim ki neyi derse kendine eder.
Tabii ki.
Amca bak ben size bir şey söylemiş.
Herhalde yani tabii. Tabii.
Sen yaparsan kendine, o yapar kendine, bu yapar
Doğru.
Herkes kendine tabii.
kendine, ben yaparım kendime.
Herhalde yani.
Ama ben size bir şey diyeyim mi?
Herkesin böyle bir günü var.
Şimdi bura niye kalabalık olaydı, millet gide gele, hani bizim kendi
Bu dünya kimse
Bugün pazar he.
ailemize diyorum.
Hiç kimse yok.
Kurban olur. Hangisine şey? Ha ben üzülüyorum, hastayım şey. Eski zamanım olsa ne yapayım?
Değil dışarıda İstanbul'dakiler gelir de bu Ankara'nın içinde olanlar gelmiyor.
Ne yapayım? Bilmiyorum.
Demin öyle diyor baba.
ya gelen gelir
Dedim Hamza'nın
Bak
gelmeyen kendi bilir.
selamı var da.
altımda arabam olsa ben akşam hemen bir çık gel, akşam bir çık gel.
Sen gelirsin de yolun uzak, senin uzak.
Eğer Cengiz Han hemen iş yerden beni de alın, hemen çıkak gerek.
Sen araba olsa otobandan hemen gelirsin.
Ya sen ne diyorsun gibi?
Hemen o 20 dakika çekmiyor.
Ne diyor?
Araba sorar mı daha önce?
Hani
Araba
Ha.
yani Alparslan'ım
sormadan.
İyi hadi.
Gelir her zaman gelir.
ey çektin onları.
He, kapatıyorum.
Cengiz Han at bunları şimdi.
Teşekkür etti.
Tamam.
Alparslan.